Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda alkanlar ve alkanların adlandırılması ile ilgili soru çözümü yapacağız. Hemen birinci sorumuza bakalım isterseniz. Alkanlarla ilgili aşağıda verilen ifadelerin hangisi yanlıştır demiş. Yapılarında pi bağı bulundurmaz. Doğru bir ifade çünkü alkanları tanıma yöntemim karbon karbon arasındaki tekli bağdır. İlk oluşan bu tekli bağı da biz sigma deriz. Onun için pi bağı bulunmaz ifadesi doğrudur. Genel formüllerin C N H iki N artı iki olduğunu söylemiş. Evet, düz zincir formülleri aynen C N H iki N artı ikidir. Onun için doğru. Parafin olarak adlandırılırlar. Alkanlar doymuş hidrokarbonlardır. Bunun için reaksiyon vermeye yatkın değillerdir. Parafin de reaksiyon vermeye yatkın olmayan anlamında zaten. Onun için diğer isim parafindir. Denizli'ye bakarsak karbon atomlarının tamamı S P küp hibritleşmesi yapar demiş. Hibritleşmede ben bunun uyarısını yapmıştım ama tekrar sizin için şuraya not şeklinde yazdım. Karbonlar eğer tüm bağlarını sigma yaparsa S P küp hibritleşmesi yapar. E, alkanda da her zaman yan tarafta bir tane alkan örneği yazdım. Tekli bağ oluşacağından bahsettiğimiz için hepsi sigma olduğundan mesela buradaki birinci karbonum da S P küp hibritleşmesi yapar. İkinci karbonum da S P küp hibritleşmesi yapar. Yani bu öncülüm doğru. E'ye bakarsak halkalı yapıda olanlara aromatik hidrokarbon olarak adlandırılacağından bahsetmiş. Aromatik hidrokarbon alkanlardan farklı bir dünya arkadaşlar. Aromatik hidrokarbon deyince aklınıza benzen gelmesi lazım. Benzenin yapısı da altıgen bir halkalının içerisinde birer atlayarak şöyle çift bağ, yani bunları da ortada yuvarlak olarak göstermeyi severiz. Onun için bunun alkanla hiçbir alakası yoktur. Bu sorumuza bakarsak sorumuzda C N H iki N artı iki genel formülüyle gösterilen bileşikler için hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Birincisinde ilk üyesi metandır demiş. Ben bunu birazcık ayrıntılı olarak yan tarafa çizdim adlandırma kısmını. Şimdi e, konu anlatımı tadında soru çözümü yaptığım için adlandırmaların ilk on tanesini en azından görün istedim. Arkadaşlar organik kimyada adlandırma karbon sayısı üzerinden yürüyor ve hangi bileşikle çalışıyorsanız, mesela burada alkanla çalıştığımız için sayıların sonuna an eki getiriyoruz. Bir karbonu olan alkan metan olarak adlandırılır bundan dolayı. Formül kısmında C N H iki N artı iki olduğu için bakın birine yazdığım, biri yerine yazdığımda C bir H iki çarpı bir artı ikiden H dört olacaktır. Bir karbonun isminde evet metandır. Burada da ilk üye metandır dediği için birinci öncülüm doğru.
Diğerlerine bakarsan mesela iki karbonlu et demektir. Alkanla çalıştığımız için eten oldu. üçte propan, dörtte bütan, beşte pentan, altı hegzan, yedi heptan, sekiz oktan, dokuz nonan ve on dekan olarak adlandırılır arkadaşlar. Peki ikinci öncülümüze bakarsak doymuş hidrokarbondur demiş. Evet, alkanlar doymuştu. Doymuş olup hepsi bütün bağlarını sigma olduğu için de pi bağı taşımıyorlardı. Onun için üçüncü öncülüm de doğru. Cevabımız Adana. Yukarıdaki X ve Y bileşikleri ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur demiş sorumuz. O zaman X ve Y'yi hemen inceleyelim arkadaşlar. X'iniz bakın dört karbonlu ve düz zincir halinde bir bileşik. Y de gene dört karbonlu bir alkan ve bu sefer yalnız düz zincir halinde değil bir tane dallanması var. Dallanma ile ilgili bilmemiz gerekenler: dallanma arttıkça London kuvveti azalır. Kaynama noktası da azalıyor arkadaşlar. Şimdi bakın birinci öncülde demiş ki aynı ortamda kaynama noktalarında X büyüktür Y demiş. Çünkü dallanması olduğu için Y'nin daha küçük olması lazım. Birinci öncülümüz doğru. İkincide ise buhar basınçlarını karşılaştırmamı istiyor. Buhar basıncı ile ilgili de şunu bilmemiz gerekir. Buhar basıncı ile kaynama noktası ters orantılıdır. O zaman yukarıda yaptığım sıralamanın tersini uygulamak lazım. Y büyüktür X doğru bir ifade. Aynı ortamda buharlaşma hızlarını karşılaştırıyor. Bir kere kaynama noktası yüksek olan daha zor buharlaşacağı için burada gördüğümün tam tersi olması lazım. Yani kaynama noktası düşük olanın daha hızlı buharlaşması lazım. Buranın Y büyüktür X olması gerekiyordu. Yanlış öncülümüz doğruları sorduğu için bir ve iki olan C doğru cevabımızdır. Evet, bu sorumuz bir adlandırma sorusu. Adlandırma sorularını yaparken en uzun karbon zincirini buluyorduk. Elinizi kaldırmadan çizdiğiniz şekil içerisinde en uzun karbon zinciri hangisi ise o sizin yolunuzu belirliyordu. Şimdi bu şekilde ben en uzun karbon zincirini bulduktan sonra komşuların en küçük sayı alabileceği şekilde numaraları vermemiz lazım. Şimdi bakın bu taraftan verirsem bir, yani sol taraftan iki, üç, dört, beş, altı ve yedi oluyor. Ama sağ taraftan verdiğimde bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi oluyor. Farkındaysanız sağ taraftan verdiğimde dallanmalar daha küçük sayıları aldığı için birinci öncülümü siliyorum. Şimdi buna göre devam edersek brom var dallanmış olarak bağlanmış bir şekilde. Şuradaki C H iki, C H üç kapanırsa eğer C iki H beştir. Yani bunun ismi etildi.
Peki C H üçten bahsedersem burası da metildi. Şimdi arkadaşlar burada ilk önce alfabetik sıra önceliği önemliydi. Bromlar B ile başladığı için ve dörtte ve altıda bulunduklarından dolayı dört, altı, iki tane oldukları için D diye belirtmek zorundayız. Dibrom ya da dibromo fark etmez. İkisini de kullanabilirsiniz. Daha sonra ise etil ve metil var. E öncelikli olduğu için etil söylerim. üç etil, iki metil. Bütün dallanmalardan kurtulduktan sonra karbon sayımıza baktığımızda yedi karbonlu. yedi karbonlu demek hept demekti. Karbonlar arasında hep tekli bağ olduğu için alkan olduğuna karar verip alkanın an kısmıyla tamamlama yapıyoruz. Birincisinde sistematik ismini bizimkiyle aynı verdiği için birinci öncülümüz doğru. Doymuş hidrokarbondur. Yani bu ne demek? Hiç pi içermiyor demek. Evet, farkındaysanız alkan olarak zaten isimlendirdik ve hiç pi bağı içermediği için doygundur. Tüm karbon atomları S P küp hibritleşmesi yapar. Karbonlarınızın tüm bağları eğer sigma ise o zaman bu her zaman S P küp yapar demiştik. Hiç pi'lik olmadığı için işin içerisinde üçüncü öncülüm de doğrudur. Yani cevabımız bir, iki, üç oluyor arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi üç üç dimetil heptan bileşiğidir demiş. Aşağıdaki bütün bileşikleri isimlendirmek istiyorum. Çünkü konu tekrar yapıyoruz arkadaşlar bu sorularla. Konuyu oturtmak için hem kuralları da tekrar etmiş olalım diye tek tek bileşikleri bir açalım istiyorum. Şimdi ilk kuralımız uzun karbon zincirini bulmak. Şimdi burada baktığım zaman sanki uzun karbon zinciri bu gibi görünüyor ama sayın bakalım. bir, iki, üç, dört karbonlu. Ama şu şekilde yaparsam eğer beş karbonluya kadar çıkabiliyor. Önemli olan U şeklinde çizilmiş ya da düz şekil, şekilde çizilmiş durumu değil. Elinizi kaldırmadan bulduğunuz zincir içerisinde karbonların en fazla sayıda olması gerekiyor. Şimdi burada da dallanmış olan şuradaki e, maddelerimin küçük sayı alması lazım. Alt taraftan da numara versem üst taraftan da aynı numarayı aldığı için çok sorun değil burada ne taraftan numara verdiğimiz. üç de şurası metil bir karbonlu, bu da iki karbonlu etil oluyor. İsimlerini söylerken alfabetik sıra önceliği var. E ile başladığı için üç etil, üç metil. Dallanmaları söyledikten sonra uzun karbon zincirine baktım. beş karbonlu olduğu için pent. Karbonlar arasında hep tekli bağ var, yani alkan olduğuna karar verdiğim için de anla bitiriş yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi üç üç dimetil çıkmadığı için bu gitti. B'ye bakarsam eğer, B'de bakın C H ikinin altında iki yazıyor. Bu ne demek? İlk önce ona bakalım.
C H ikiden yan yana iki tane yaz aslında demeye çalışıyor. Şu şekilde yazdığım zaman şimdi uzun karbon zincirimiz burada gayet açık bakın. Ve dallanmalar küçük sayı alsın diye soldan itibaren numara vermeye başladım. ikide iki tane metil olduğunda her ikisi için de konumu belli ediyoruz. iki tane kullanıldığı için di metil, di iki demek. beş karbonlu olduğu için pent, alkan yapılı olduğu için de an eki ile sonlandırma yapıyoruz. Gene yukarıda istediğim olmadığı için gitti arkadaşlar. C'ye bakarsam uzun karbon zincir için şurayı sakın atlamayın. Burada bakın C H ikiden iki tane var demek. Şimdi sanki gene şöyle hatta yukarıya doğru gitmesi lazım. Giden bir uzun zincir varmış gibi ama bunu bir sayalım isterseniz. bir, iki, üç, dört. Burada iki tane olduğu için ikisini de saydım. beş, altı karbonlu. Bir de şöyle bir yol çizelim isterseniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi oldu. Burada daha fazla karbon sayısı çıktığı için demek ki uzun karbon zincirimiz buymuş. Ve küçük sayıyı dallanmaları alsın diye alttan itibaren numara vermeye başlıyorum. Burada iki tane karbon olduğu için iki tane numara verdim. dört, beş, altı ve yedi yaptık. üçte farkındaysanız iki tane metilim var. üç, üç, dimetil. yedi karbonlu olduğu için uzun zincirim hept. Alkan olduğu için anla bitiriş yaptım. Yani cevabımız Ceyhan. Ama diğerleriyle ben devam edelim istiyorum. D'ye bakarsam uzun karbon zincirim evet burası. Ki zaten bu sefer C H üçten bakın pardon C H ikiden üç tane vermiş. Ee, küçük sayı dallanma alsın diye soldan itibaren numara verdim. Burada üç tane karbon olduğu için üç numara veriyorum. Ve altı karbonlu bir uzun zincir oldu. ikide iki tane metilim olduğundan dolayı iki iki dimetil, altı karbonlu uzun zincirden dolayı da hex, alkan yapılı olduğu için hekzan diyoruz. Aşağıda ise uzun karbon zincirim şu şekilde. Ve dallanmaya yakın olsun diye soldan itibaren gene numara veriyorum. üçte metilim var bir tane. O zaman üç metil. altı karbonlu olduğu için hekzan olarak tamamlama yaptık. Cevabımız dediğim gibi demin de Ceyhan olarak çıkıyor arkadaşlar.
Aşağıdaki bileşiklerin hangisinin adlandırılması yanlış verilmiştir diyor sorumuz. Şimdi sorumuza geçmeden önce burada kullanacağımız bazı kavramlar var. Onları bir tanımlayalım arkadaşlar. Mesela izo ve neo. İlk önce izo ve neo'ya bakalım. İzo demek ikinci karbonda bir tane metil dallanması olduğunda kullandığımız özel adlandırma. Neo ise ikinci karbonda iki tane metil grubu bağlandığında kullandığımız özel adlandırma. Şimdi birinci örneğimize, yani izo örneğimize bakarsak, şuradaki örneğimize bakalım. Bakın bir, iki, üç diye uzun karbon zincirine numara verdiğimde ikinci karbonumda bir tane metil grubu bağlı olduğu için buranın ismi izo ve özel adlandırmalı toplam karbon sayısına göre yapılır. Düz zincirde üç tane vardı. Yukarıda dallanmadan da bir tane gelince dört karbonlu olduğu için ve alkan yapılı olduğu için de anla bit- bitiriş yaparız arkadaşlar. Şimdi alkan yapılıların bir hidrojen eksik gruplarına alkil deriz. Aşağıda bakın bir alkil örneğim var. Burada da gene bir ve iki diye numara verdiğim zaman bir tane metil dallanması olduğu için izo ön ekini kullandım ve toplamda üç karbonlu olduğu için propil diyorum yalnız. Bu sefer alkil olduğundan. Neo örneklerine geçersem eğer uzun zincire bir, iki, üç diye numara verdim. ikide iki tane metil grubu olduğu için burası neo olarak adlandırılacak. Toplamda düz zincire üç karbon var. Dallanmaları da eklersem beş karbonlu olduğu için pentan olarak adlandırmasını yapabilirim. Bir altında ise bunun alkil yapısı var. Bakın gene numara verdim bir ve iki diye. iki tane metil grubu olduğu için neo diyorum. Toplamda iki burada, iki dallanmadan geldiği için dört karbonlu olduğu için bütan yerine yalnız bu sefer bütil diyeceğiz. Çünkü bir hidrojen eksik alkil grubu. Şimdi bir de primer, sekonder ve tersiyer kavramlarımız var. Alkinlerin hidrojen olarak eksik olduğu karbonda baktığımızda bir tane R grubuna, yani alkile bağlıysa primer. Eğer iki tane R grubuna bağlıysa sekonder, üç tane R grubuna bağlıysa o zaman tersiyer diyeceğiz. Şimdi hemen bakalım. Mesela şuradaki izopropil kısmını da inceleyelim. Oradan bir başlayalım isterseniz. Burada bakın alkilin e, hidrojenin eksik olduğu yere baktığım zaman burada buradaki karbonun bir ve iki tane R'ye bağlı olduğunu gözlediğim için sekonder diyebilirim. Sekonder, hatta propil olarak bunu adlandırabilirsiniz. Yan tarafa geçersem alkilin hidrojenin eksik olduğu karbonda bir, iki, üç tane bağlı olduğu için tersiyer.
Altta ise bakın alkilin bağlı olduğu karbona bir tane R grubu bağlandığı için buna da primer olarak adlandırmasını yapabiliriz. Şimdi bu söylediklerimizi yan tarafta kullanacağız. Bakalım şimdi. A'ya bakarsam şu klorür kısmını saymazsam eğer bir alkil gibi düşünürsek, bir hidrojen eksik çünkü, ve bakarsam bir ve iki diye numara verdiğimde ikinci karbonda bir tane metil grubu olduğu için izo diye adlandırıyorduk. Toplamda da üç karbonlu olduğu için propil ve bu propile bir klor bağlandığı için klorür adlandırmasını yapabiliriz arkadaşlar. B'ye geçersem gene klor çıkardığımda geriye kalan bir alkil olduğundan ve bakın bu düz zincir halinde, o zaman böyle olduğunda normal anlamında N koyuyoruz ve dört karbonlu olduğu için bütil ve klor eklendiğinden dolayı klorür adlandırmasını yapabilirim. Gene klorun çıktığını düşündüğümde bir ve iki ve üç dediğimden ikide bir tane metil dallanması olduğundan dolayı izo ismini kullanıyorduk ve toplam karbon sayısını kullandığımızdan bütil, klor eklendiğinden dolayı klorür adlandırmasını yapabilirim. D'de ise sekonder demiş bakın. Klorun bağlı olduğu karbona bakarsam bu karbon bir, iki, üç tane R'ye bağlı olduğu için bu tersi yer olması gerekiyordu. O ise sekonder dediği için yanlış olan Denizli olur arkadaşlar. E'ye baktığımızda neo demiş. Klorun bağlı olduğu kısımdan Şimdi E'ye baktığımızda ise neo demiş. O zaman bir, iki, üç dediğim zaman ikide iki tane metil dallanması olduğundan dolayı arkadaşlar buna neo diyebilirim. Toplamda da bir, iki, üç dallanmalarla birlikte beş karbonludan pentil klor eklendiği için klorür adlandırmasını yapabiliyoruz. Evet, sorumuz şöyle diyor. Bir tane karbon atomuna iki tane etil, bir tane izopropil, bir tane metil bağlanmasıyla oluşan bileşiğin sistematik adıyla ilgili konuşalım istiyor arkadaşlar. Burada ilk önce alkilin formülünü hatırlatalım. Alkil tanım olarak da alkanlardan bir hidrojen eksik olduğu için formülü C N H iki N artı birdir. Şimdi etil demiş. Et demek iki karbonluydu. Yani o zaman formülüm C iki H beş olması lazım iki yerine koyduğumda. İzopropili bir önceki soruda öğrenmiştik. İkinci karbonda bir tane metil dallanması. Bakın bir, iki dediğimde ikinciden bir tane metil dallanmasından bahsediyorum. Metil diyorsa eğer bir karbon olduğu için C H üçten bahsediyoruz. Şimdi bir tane karbon etrafında iki tane etil demişti. O zaman birincisini buraya yerleştirdim. Diğerini altına yerleştiriyorum bakın.
Bir tane izopropil diyor. İzopropil yerleştiriyorum şu an C H üç, C H ve C H üç olaraktan. Diğer tarafına da bir tane metil yerleştirelim demiş. Şimdi uzun karbon zincirini bulmak istersem şurası iki karbonlu olduğu için buradan itibaren çizdiğimde şöyle L şeklinde çizersem en uzun karbon zincirine sahip oluyoruz. Peki numara vermek istersek sağdan vermek daha mantıklı, dallanmalar küçük sayı alsın diye. O zaman bir, iki, üç, dört ve beş olarak adlandırırsak eğer ikide ve üçte iki tane metil var, dikkat edin. üçte bir tane etil var. E önceliğim olduğu için bunun adlandırmasını yaparken üç etil, ikide ve üçte metil olduğu için dimetil, iki tane kullanıldığından dolayı dimetil diyorduk. Ve uzun karbon zincirin beş olduğundan dolayı pent, alkan yapılı olduğu için pentan olarak adlandırmasını yaparız. Bu isimlendirmede C'de olduğu için cevabımız Ceyhan'dır. Aşağıdaki bileşiklerin hangisinin kapalı formülü diğerlerinden farklıdır demiş. Şimdi soruya başlamadan önce sizi bir noktada uyarayım arkadaşlar. Sakın böyle sorularda tek tek e, söylenilen isimleri verilen bileşikleri açıp ondan sonra isimlendirmeye kalkmayın. Bu sizin için acayip zaman kaybı oluşturacaktır. Bunun yerine ezbere zaten bileşiklerin artık formüllerini biliyor olmanız lazım. Oradan gidelim. Bakın mesela burada normal hekzan diyor. Yani düz zincir alkan olduğu için düz zincirin formülü C N H iki N artı ikidir. B'ye geçiyorum. Düz zincir, bakın burada metil pentan demiş. Dallanma formülü etki eden bir durum değildir. Onun için burada da formül C N H iki N artı ikidir. Neopentan demiş. Gene dallanma dediğim gibi formüle etki etmediği için düz zincirdir. Ancak formüle etki edenler siklo yapılardır arkadaşlar. Burada düz zincir olduğu için C N H iki N artı iki E'de de D'de bakın dimetil bütan düz zincir olduğu için C N H iki N artı ikidir. Bir daha inatla söylüyorum. Formülün etkilenebilmesi için siklo yapıya geçmesi lazım. Dallanmış olanlar hiçbir şekilde formüle etki etmiyor. Şimdi buradan itibaren formüller aynı düzenlemedeyse artık karbon sayılarına bakmak lazım. Hex dediği için altı karbonlu bakın Adana. B'ye bakarsam pent buradan beş. Metil dediği yerden bir karbon gelir. Toplamda altı karbonludur B'de. C'ye bakarsak büt dediği yer dört karbonlu. Met bir karbonludur ama iki tane kullan dediği için iki karbon da buradan geldiği için Ceyhan da altı karbonludur.
B'ye bakarsam neopentan beş karbonlu olduğunu söylüyor yani. E'ye baktığımızda bütanla bitmiş dört karbon buradan geldi. Dimetil yani bir karbonludan iki tane kullan dediği için toplam iki karbonlu, toplam altı karbonlu. Şimdi karbon sayısı farklı çıkan Denizli olduğu için formülde farklı olacaktır. Bu yöntemle direkt bakın Denizli'yi bulabildik. Evet, yukarıda verilen bileşikle ilgili hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Sistematik ismini istiyor. İsterseniz şuradaki açılmamış olan yerleri komşuları bir açalım. Beşgen bir sikloalkan yapısından bahsediyoruz ve şurada bir tane şu anlama geliyor. Bu bir karbonu alkile bağlı, yani C H üçe bağlıyken burada da iki tane metile bağlı, yani C H üçe bağlı olduğunu söylüyor. Şu şekilde çizebilirsiniz. Şimdi ben bunun adlandırmasını yapmak istiyorsam eğer dallanmaların en fazla olduğu yerin en küçük sayı almasını isterim. Onun için burada dallanma fazla olduğundan biri buradan veriyorum ve sola doğru yapmalıyım ki ikinci dallanmada küçük sayıyı alsın. üç, dört ve beş diye numarasını verdim. Bir de iki tane olduğundan dolayı bir, bir ve ikide de olduğu için metil, trimetil, üç tane kullandığımız için metilden trimetil dedik. Uzun zincirimiz siklo yapılı olduğu için siklo, beş karbonlu olduğundan pent, alkan yapılı olduğu için de anla sonlandırma yapıyorum. Birinci şıkkımızda da aynı benim söylediğim adlandırmayı yaptığı için bu doğrudur. Molekül formülü C sekiz O H on altıdır diyor. Ee, arkadaşlar dallanma formülü kesinlikle değiştirmiyor. Onun için buradaki yapının ne olduğuna bakarsam sikloalkansa sikloalkanların genel formülü ezberden bunu bilin C N H iki N'di. Kaç karbonlu olduklarına bakarsam zaten totalde bakın burada beş karbonlu siklo yapısı. E, dallanmalara da bakarsak bu da eklendi. Bunlar da eklendi. beşe üç tane karbon daha eklendiği için sekiz karbonlu. Yani N dediğim şey sekiz olduğundan C sekiz H on altı bu yapının formülü olması lazım. Tek tek saymanıza yani gerek yok. Peki üçe bakarsam tüm karbon atomları S P küptür. Burada gördüğünüz üzere bütün karbonlar sigma bağı yapıyor. Sigma bağı yapıyor ise o zaman S P küp hibritleşmesi yapıyordu. O zaman bu da bizimle cevabımız Edirne oldu. Yukarıda verilen bileşiğin sistematik adlandırmasını istemiş bizden arkadaşlar. Sistematik adlandırma yaparken uzun karbon zinciri seçiyorduk. Numara verdiğimizde dallanmaların küçük sayı almasını isterdik. O zaman ilk önce bir sağ taraftan deneyeyim. Bakın üçten itibaren dallanma başlarken solda numara verirsem bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz olarak verdiğimde ikiden itibaren dallanma başladığı için bunu tercih ederim. Şimdi buradaki dallanmaları adlandırırken alfabetik sıra önceliği önemliydi. Bromun alfabetik sıra önceliği olduğu için ilk önce onu okumalıyım. Dörtlü olduğundan dört bromoyla başlıyorum. Diğer şıklarda dört bromo burada ama sırayı kaptırmış. Ama C'de ve D'de dört bromo yok zaten. Peki daha sonra klor gelmeli. beş kloro ve iki metil, iki de metiliniz var. Şurası ise siklopropil kısmı ve altıda olduğu için altı siklopropil. Uzun karbon zincirim sekiz. O zaman oktanla kapanış yapıyorum. Cevabım Adana arkadaşlar. Bu sorumuzla birlikte videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Lütfen çıkarken videoyu beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı da kanala unutmayın. Ee, bu arada Telegram grubunda sorularını paylaşan arkadaşlarımın sorularını çözüyorum. Ee, katılmak isterseniz eğer Instagram'daki profilde linki bulunmaktadır. Oradan ulaşabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.